Medyalarda da paylaşılmaya başladı, haber bültenlerine düştü. Onunla e, ve bu hafta da silah bırakmaya başlanıyor. İlk hamle yapılıyor.
Evet. Yani şöyle, evet, biraz uzun süren bir süreç oldu. Beklentimiz daha hızlı gelişmesi yönündeydi. Ancak e, genel olarak açıklamalar sonrası artık silahlı e, mücadelenin fesi, örgütün fesi konusundaki alınan kararlar sonrası devletin de Öcalan'ın da bu konuda daha somut adım atılması gerektiğine dair fikirleri vardı. Artık herkesin de hani söylentilerden, yorumlardan öte gerçekleşmesini istediği, arzu ettiği bir durum gerçekleşecek. Önümüzdeki hafta sonu herhangi bir günde bu işin olması için beklenti var. Bu beklenti doğal olarak bir samimiyet meselesini ifade edecek. Ancak bunun arkasından bizim arzumuz ve isteğimiz bu somut gelişmelerin karşısında Türkiye'nin gerçek anlamda demokratikleşmesi, barışın temin edilmesi, bir taraftan bu süreç yaşanırken öbür taraftan askerlerin orada ölmesi dahil olmak üzere her türlü operasyonun demokratik olmayan yöntemlerin devam ettiğini görüyoruz. O nedenle ben aslında açıkçası iktidara bu konuda samimiyet testi bakımından bu süreçten sonra hala da ülkede olağanüstü hallerin yapıldığı, gece sabahlara dönük insanların operasyonu yapıldığı, kayyumların atandığı bir sistemin ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü gerekçelerin hiçbirisinin artık hukuki bakımdan zemini yok. Dolayısıyla bizim açımızdan durum şudur. Bundan sonrası açısından bir mecliste araştırma önergesi gibi konularda daha açık aranılması, ikinci mecliste bir komisyon kurulacaktı. Bu konuda biraz uzatılıyor. Bunun hızlandırılması ve ortak bir iş haline getirilmesi, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün unsurlarının siyasi temsiliyetinin de olduğu bir yerde mecliste bu meselenin artık gündeme alınıp konuşulması gerektiğini düşünüyoruz. Arka kapılarda devletle Öcalan arasındaki görüşmeyle sınırlı bir mesele olmaktan çıktı bu iş artık.
Evet.
Yani dolayısıyla yani artık bu süreç bitsin, silahlar sussun, demokrasi ve aynı zamanda sözün etkisinin, siyasetin konusunun olduğu bir durum haline gelsin diye düşünüyoruz.
Yani inşallah e, bu hafta e, sonunda da silahlar bırakılmaya başlanacak ve e, bir daha analar ağlamayacak.
Evet. Umarım öyle olur. <laughs> Dileğimiz, isteğimiz, arzumuz odur.
Evet. E, yine e, İzmir'de